Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Cat Mario oynuyoruz. Oynuyoruz o kadar. Ee, bu arada dün video geldi çünkü e, en güzel yüklemiştim. Ama video atılmadı. E, çünkü videoda zaman hilesi yaptım. Bu ne oğlum? Yaratık o. Allah. Dört can kaldı. Onu alamıyorum. Bana ne puandan, puanı sevmem. Ya unuttum, roketi unuttum. Buradan çıkan roket beni öldürüyor ya. Ondan nasıl kurtulayım ben? Ya o roket var orada, roket yani o. Roketten kaçılır mı oğlum? Ya geçemezsin onu, sen de geçemezsin. Oradan bir roket çıkıyor. Ve ışık hızın can kalmadı bu canımız. Lan nasıl geçeceğim? Öldük. Eksi bir mi? Lan onu nasıl geçeceğim? En iyisi ben geçince videoyu başlatayım. Buldum galiba nasıl geçileceğini. Oy. Fake atmaya çalışacağım ona. Yapabiliriz. We can do it. Niye geçemiyorum? Ay ay. Lan nasıl geçeceğim? Rokete fake attım. Geçtim şu an. Geçtim de geçtim. Lan Allah belanı versin. Şerefsiz oyun. Lanet girsin böyle oyuna. Bak ya bir daha da geçemem ben şimdi orayı ya. İşte bu. Geçermişim. Şimdi ne yapacağım ben orada? Tamam, bu benim hatamdı, tamam.
Ya şerefsiz roket. Lan. <laughs> Ya. Daha üç dakika oldu, on yedi kere öldük ya. Ya ha pardon. on dokuz kere. İşte fake böyle atılır. Roket. Lan üzerine düşmedim mi ben onu? yirmi kere öldük ya. beş candan başladık. Eksi on beş değil mi? yirmi evet. <laughs> Ya. Ya hadi ya. Birinci bölüm bile bu kadar saatte geçiyorsam ben. İşte. Hadi çok zor değil, hadi bak. Çok zor değil. Lan nasıl yapamıyorum? <laughs> Ya. Ya yeter artık canavar, geber lan. Allah belanı versin. Bella. Uç. İşte Roket Reis geber. Ha şöyle ya. Mantar. Mantar mı öldürdü? Üzerimize çöken şey mi öldürdü? Hiçbir şey anlamadım. Tamam artık burayı kavradım. Burayı da geçerim herhalde. İşte böyle bu kadar. İşte bu this is yani. Yukarıdan geçsem. Patladı var ya. O para reisler. Bak onu alamazsam küfür ederim. Şaka yaptım, ben küfür etmem. Aa, hallelujah diye müzik çıktı, ben oraya geç. Ben bunu almamam gerekiyor. Aldım az önce, öldürdü beni. Ya bu kadar da trollük yapılır mı oyun? Böyle oyun mu olur? Vay yine yapıyordu. Ya Allah bellanı versin. Bella bella. Bakın bela okumam ben. Bella diyorum. Üzerine çıkınca da mı ölüyor ya? Bu ne biçim bir şey ya? Gidiyorum ben. Yine aynısından var. Şöyle yapalım. Uçalım. Oh yeah. Valla o kadar dikkatli oynuyorum ki. Ay yine roket geldi ya. Lan geçtim, daha ne istiyorsun?
Yine sen varsın. Ya yok deve. Yani yok deve yani. Ne diyeyim oraya başka? Yeter be. Psikolojim bozuldu ya. Tamam, bu da benim hatamdı. Tamam, itiraf. Yani itiraf etmesem de bilirdiniz de. Yani benim hatamdı. Oraya düşmesem. Evet oluyor. Abi orada sıkıştım ya. Burnum kenarı çarptı ve zıplayamadım ya. Bu arada o Retro Royale diye mücadele çıkmıştı ya. Ben onda beş yaptım. Ve sandıktan elektro büyücü çıktı. Ee, elektro büyücü de güzel. Sev Yeter ya. Elektro büyücü iki seviye oldu şu anda. İşte öyle. Güzel oldu. He, çok güzel oldu. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir oyun olabilir mi? Bir de oynuyorum ya. Aa. Sen trollsün. Buradan da şunlar düşecekti. Üzerine çıktım ben senin. Beni nasıl öldürürsün? Şuna bak. otuz altı kere öldük ya. Şu an sinirden titriyorum ya. Yeter be. İntihar sebebi bu oyun. Ben buradan roket geçiyor. Üzerinden atladım ben o roketin bir kere. Hiç uydurma yani. Kafa attım tablette şu an. Tabii de sert atmadım. Ha ha. Aa, inşallah duyuluyordur az önceki sesim. sekiz dakika oldu videoya başlayalı, kafayı yiyeceğim ya. Geber. Yine şerefsizler gelecek. Şerefsizlerin üzerinden atlıyorum. İşte bu. Ona da değmeyeyim. İşte ona değmeyeyim, çok güzel olacaktı. Ya roket ya. Böyle roket mi olur? Allah'ın roketi ya. Yürü git mantar. Hadi başarabiliriz. Bu son denemem olacak arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Pro Buğra.
Kanalın adını Allah belanı versin Cat Mario koyacağım. Vallahi Allah belanı versin Cat Mario ya. Bu, bu kez bela okudum. Yeter artık ya. He bu nedir ya? Orada bir şey var, ona yakalanmayayım diye düşünürken başka bir tuzak geliyor, öldürüyor. Yeter artık bu kadar. Ya yeter. Yok bulut kafa atar, yok üzerimize yaratık düşer. Yok roket çarpar. İşte roket böyle ağlatırlar seni. Ya ben onun üzerinden nasıl atlayacağım ya? Bak kaymıyor da ha. Oraya kendi gidiyor. O otuz dokuz eksi otuz dokuz ya. İnsafsızlar ya. Bak hatırladım. İşte roket ağla. Yo oradan geçemeyiz bir kere yani. Roket. Ne öldürdü beni şu anda? <laughs> Ya, ya, ya. E bu arada dün video gelmedi. Hat söyledim mi hatırlamıyorum. O yüzden bir daha söyleyeyim, ne olur ne olmaz. Dün video gelmedi çünkü Angry Birds Go videosu çektim. E, hatta şu anda e, iler, bayağı ilerideyim yani, öyle söyleyeyim. O beyazlı yumurtlayan kuşu aldım. Neyse sinirlenmeyelim. O beyazlı yumurtlayan kuş var ya, işte onu aldım. Hala en sevdiğim red ama. İşte öyle. Sonra videoda zaman hilesi yaptığım için gitti her şey. Yani üç saniye sürdü video. Ve yani üç saniyelik videoda kaç kere izlenir merak ettim. Zaten normal videolar dört beş kere izleniyor, Allah belanı versin. <laughs> Ne şerefsiz bir oyun ya.
Nerede düş? Bak son anda hatırladım. Roket. Roket. Hadi. Allahu Ekber. Ya biliyordum oradan roket geleceğini. Ve gittim yine de gittim kafa attım. Oradan zor atlanıyor zaten. Böyle iş mi olur ya? Yedik biz de kutu seni. Allah'ın kutusu var. Kutulara bak. Ayıp değil mi lan? Adam öldürüyorsunuz. Sen de trolleyerek öldürüyorsunuz. Bari adam gibi öldürün lan. He, çok güzel. Aa. Gelişine. Allahu Ekber. Ya. Kaç kere öldüm sayamam ya. Sayarım aslında. Eksi kırk sekiz ise beş ekliyoruz. Eksi elli üç. Yani elli üç kere öldük. Roket. Al işte. Tabii ki de bela okumuyoruz. Roket. Nasıl hep orada sen pusu mu kuruyorsun? Rok pusu kuran roket mi olur? Allah bak yine unuttum düştüm. <laughs> Troll ya. Böyle insafsız oyun mu olur ya? Oynadığım oyunlar içinde en insafsızı. Trollface Quest neymiş ya? Bütün her şey pusu kuruyor ya. Roketler bir de. Ya oradan geçilmez işte ya. Ya kafa atma bana ne olur bak. Gebereceksin, gebereceksin. Biz niye burada adam gibi oturuyorum ben ya. Biri giderken ölür mü ya? <laughs> Ya ya. Şu an videoda olmasam bir bağırırdım. Kulaklıkların hepsi ölürdü. Bence bence gerek yok. on dört dakika oldu ve ben altmıştan fazla kere öldüm şu an. Çok güzeldi yani. Dakika başına bir ölüm bile yapmıyoruz. otuz saniye başına bir ölüm bile daha fazla yapıyoruz. Mükemmel. Orada garip bir buton mu çıkıyor arada bir sanki? Evet bakın. Aa bakın şimdi. Boruların üzerindeyken şey çıkıyor.
E ne oldu şimdi? Al işte ya. Ya bir kere de güzel bir şey yapın. Mantar yiyeyim de öleyim bari. Dokununca öldüren mantar mı olur ya? Ben en iyisi onun üzerine atlayıp roketi savunduktan sonra geleyim. Yoksa video çok uzun olacak. Savundum, şimdi roketin gelmemesi lazım ama korkuyorum. Bassam mı? Gel. İşte bu. Bir sonraki bölüme geçtim galiba. Sana girdim. Ya yok deve ama. Sana gireyim. Ya oha ya. Oyun roket üzerine kurulu ya. Geber. Şu roketler olmasa oyunda ne olacaktı anlamadım. Bu ne lan? Ya yok deve arkadaşlar ya. <laughs> Bu ne oğlum ya? Ya Allah bela. Ya çıkmayın siz de. Çıkmasanız ölür müsünüz? Sonunda buraya ama artık fırlatma beni yani. Merhaba. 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 Kesin trollersin diye düşündüm. O hayret. Şu ana kadar trollemiyorlar. Biliyordum böyle olacak gerekiyormuş. Hiç sizle uğraşamayacağım, ben gidiyorum. Değme oraya. beş yüz milyar. Kesin yukarıda bir şey vardır demiştim. Ama öyle garip tipsiz suratlı eşek gibi bir şeyin çıkacağını hiç beklememiştim. Yani aklımın ucundan geçmezdi. Bir kere onu ya, onun çizim, çizimcisi çok mükemmel. Ya. İkincisi neden çıktı onun? Devam, sinir yok. Sinirlenmeye gerek de yok zaten. Böyle iğrenç bir oyun için. Bu oyuna harcadığım zamana yazık ya. Ay. Hemen atlayayım geçeyim. Ay, yine aynı şey olacak sandım. Bu kez kafamda blok çıktı ama tamam, anladım ne yapacağım, anladım en azından. Şimdi buraya düşmeyeceğim. What is this ya? Ne yapacağım şimdi o zaman?
Şu video eğleneceğim tek zaman videonun bittiği zaman olacak. Ya yok deve ama ya. Üzerine çıkınca patlayan ama kafa atınca patlamayan blok mu olur ya? Patla. Geçeyim. Şerefsiz bak kesin bir daha çıkar. Ne yapacağım ben şimdi? Oğlum kaç bin kere çıkacaksın sen? <sighs> O ne oğlum, o ne ya? Bir de baştan başlıyoruz ya, tam intiharlık oyun ya. Emin en az bu oyun yüzünden intihar eden bir kişi vardır bak. Şu an tek tahminim yani, abartma katmadım hiç. Gebereyim inşallah. Kafamı keser öldürürüm ki ben böyle bir yerde yaşasam ya. Bu kadar canım olsa bile. Ya ölmüyoruz da. Canımız da sınırsız. İntihar gibi bir şansımız da yok. Böyle bir yerde yaşamak zorundayız. Ne oldu? Geçtim. Checkpoint aldım. Tamam tamam, bu, bu üzücü bir şey değildi. Ben checkpoint'imi aldım. What the f yani, değil mi arkadaşlar? İşte bu, sen düşersin. Ne var sizde? Onu almazsam olmaz. Aldım. Buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Şuna bak, daha orada değmedim ona, öldüm ya. Yine buraya geçeceğim şimdi. Neyse artık pro... <laughs> Ya bu ne oğlum ya? yirmi dakika oldu ya. Ben şu ikinci bölümü geçeyim, video bıraksam artık ya. Yeter be o kadar ya. Nasıl geçeceğim oğlum? Orayı mümkün değil geçemem zaten. O yüzden ikinci, yani yirmi yedi dakika olduğunda bırakırım videoyu. Çünkü çok uzun sürünce sıkıcı olur, ben öyle düşünüyorum. Ya at nasıl düşüyorsun ya? Her şey pusu kuruyor ya. Beni öldüren şeyler genelde üstümde, altımda, sağımda oluyor. Hiç solumda öldürmedim. İşte yani optimistikliğin gücü yani.
He vallahi buldum, bakın şimdi. Dur. Bu senin diğer tarafa gitmen gerek. Öldür bir beni. Dur orada dur işte. Ya o çok zor bir şey ama ya. <laughs> Öf, bu ne ya? Yarın okul yok, yaşasın. Yani bakın işte kendinize sinirlenmenizi engelleyecek bir şey bulmalısınız. Bu kadar basit yani. İşte yapmaya çalıştığım işte. Ya yok deve ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Yürü git. Sonunda ya. İşte bu. Bak ne olur geçeyim, ne olur. Sen tam bir trollsün. Cat Mario yüz kere öldük şu an. Evet, yüzüncü ölümümüzü kutluyoruz. yüzüncü ölüm şerefine videoyu biraz daha uzatacağım çünkü sen ne yapıyorsun acaba? Sen neden o terbiyesizin kafasına düşmedin? İşte bu. İşte bu. Umarım burada troll yok. <laughs> Ya orada bitiyordu ama o ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Şu an sert kafa attım tablete. Kafam acıyor. Ya kafanın acısından daha çok şunun siniri bastırdı ya. Yeter artık ya. Yeter be. Yetenekli Buğra X X X oyun oynamaya başlıyor. Yürü git ne olur, yürü git. İşte bu ya. <laughs> Ağlama sesi de çıkaramıyorum değil mi? Ağlamayı unutmuşum ya. Bir ağlayayım geleyim ben. Dur orada. Git. Pokemon. Koca kaç oldu.
Evet, ne yapacağım? yüz beş arkadaşlar. Bu videoda iki yüz yapacak mıyız? Anket yapıyorum. Sizce iki yüz yapacak mıyız? Şaka yaptım, yapmayacağım. Üşenirim ben ona. Ama isterseniz yorumlara kaç ölüm olduğunu yazabilirsiniz. Kaç ölüm olacağını. İşte bu. Ne olur bak. Oradan çıkamazsın ya. Ben az önce bala çıktım ya. Checkpoint de çok az var. Böyle bir oyunda her yerde checkpoint olması lazım. Mesela burada. Tam hak ettik ölmeyi ya. Oha. Ya gitme. Ya Allah'ım ya Rabbim. En iyisi bitirince geleyim. Neyse gerek yok, ben geri geldim şu an. Hiçbir saniye geçmedi videoyu durdurup başlatmamda. Şu kaplumbağanın bile hayrı var bana ya. <coughs> Buraları kesmeyi unutma Buğra. Şaka yaptım. Yani şaka yapıp yapmadığımı anlarsınız yani. Bu kestim dedik, tek kestim dediğim yerleri duyarsınız. Zaten kesmemişimdir. Böyle iş mi olur ya? Espri yaptığımı söylüyorum ya. Yetenekli Buğra iş başında. Artık yetenekli Buğra. Yeteneksiz ezik Buğra Usta'ya görüşürüz. Ya abi çıkın da. Niye düşüyorsunuz ki üzerime? Niye düşme gereği duyuyorsunuz? O bu arada oraya en çok bu koyuyor yani. Uğraşırken ölüyoruz. Başka uğraşmadan böyle düz yürürken ölüyoruz. O başka ya. Burada ölsem anlayacağım. Burada ölsem anlayacağım. Niye yürürken ölüyoruz biz? Az önce nasıl geçtiğimi çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Yemin ederim çok merak ediyorum. Burada nasıl öldüğümü de çok merak ediyorum. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bu troll. Onu gidip durdurmak bile zor zaten.
Nasıl çıkacağım ya? Çok zor. Vallahi çok zor ya. Tamam, otuz dakika olsun. Şu bölümü geçince bırakacağım vallahi. Yapacak bir şey yok. Ay ay ay. Geçilmiyor arkadaşlar ya. Vallahi geçilmiyor ya. Facecam olsaydı sinirimi görürdünüz de. O kadar da ekipman almadım henüz. Ama heh. Sabah bunu yapmaya çalışıyorum ya. Üstten geçtim. Kesin vallahi bilerek yapmadım. Bildirim geldi. Neyse arkadaşlar, video burada bitsin. Umarım be videoyu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa!